Arkadaşlar merhaba. altı Ağustos iki bin yirmi iki Cumartesi günü Afrika'da South Africa Turffontein'deyiz arkadaşlar. Turffontein'da e, bugün yedi koşulu bir program var. Hemen tahminlerimize geçelim. Evet, e, birinci koşu on üç onda başlıyor. Oradaki birinci koşuyla aynı şekilde başlıyoruz. Maiden üç yukarı İngilizler bin yüz altmış metreye çıkacaklar. Yedili plasenin ilk ayağı bu. beş numaralı Twice the Storm Muzi Yeni ile böyle belirli bir şekilde üstünlük sağlayacaklar. Ve altı numara Burgess, Gavin Lerena. Burada bu iki tane safkan normalde yeterli. Zaten ekürler bunlar. on birin pek bir fonksiyonu gözükmüyor ama burada beş ve altı çok ön planda. Biraz daha at yazarsanız, hani böyle bu sürprize kayarsak eğer beş ve altının ötesine geçtiğimiz anda burada tabii ki yedi numara Kid Surfer, dokuz numara Houston, on iki numara Windwater Matsunyane ile bunların da geliri var arkadaşlar. Evet, ikinci koşuya geçtik şimdi. Maiden üç yukarı İngilizler bin yüz altmış metre. Böylece altılı ganyan başlıyor ikinci koşuyla beraber. Bu sefer güne tekle başlayacağız. Bu dört numara Gregarious Gal. Gavin Lerena ile burada bu saf Alman artık bu. Gerçi Oasis Dream'den geliyor ama ne olursa olsun bu da Alman. Bu Alman orijinler bu aralar çok ilginç hallere getirdiler olayı. Çok kuvvetli orijinler çıkıyor arkadaşlar. Çok kuvvetli safkanlar çıkıyor her ne hikmetse. Evet, bu dört numara Vanko. Gregorius Gal. Yani tabii bir numara, yani buraya eklediğiniz zaman altı numara ve burada A G F'si yüksek olanları eklemeniz gerekiyor eğer burayı tek atmazsanız. Ee, başka da tekimiz yok. Onu söyleyeyim. Alternatif bankomuz bile yok. Üçüncü koşu on dört on beşte Maiden üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da dört tane at var. Bir numaralı Big Guy Brewer'la. üç numaralı Atlantic City Kevin Habib. dört numaralı Flag Bearer Gary Lerena ve sekiz numaralı Treaty Sosibo. Ve beş numaralı Rishan's Boy Ryan Munger. Evet, burada ya dört ya beş böyle sanki ön planda. Tabii burada üç numaranın da geliri var. Yani üç dört beş arasında böyle bir e, birincilik mücadelesi geçecek gibi duruyor. Yalnız bir numara her ne hikmetse bizim ilk atımız arkadaşlar. Cornwell sahipliğini yapıyor. Evet, bir, üç, dört, beş diyoruz burada, dört at. Dördüncü koşu handikap dişi üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada normalde dört numara e, Castle Durov ilk atımız bizim Sosibo'yla. Yani görüntü itibariyle bu e, arkadaşlar yakın zamanda bir birinciliği yok bu safkanın. Yani ilginç. üç numara Greek Miss Muziyeni ve iki numaralı Let There Be Light Wiener'la.
Bu da yeni bir safkan, dört yaş. Gördüğünüz gibi Greek Miss. Muzi Yeni bugün güzel atlara biniyor Muzaffer abi. Bakalım ne yapacak. Burada beş numarayı ilave edebiliriz arkadaşlar. Bu Crusade to Royalty. Bu beş numarayı ilave etmemiz lazım. Evet. Gözden kaçırmışız onu. üç, dört, üç, iki, beş. Beşinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, beşinci koşuda üç atımız var. üç numaralı Flying First Class Calvin Habib'le. dört numaralı Lamborghini Lamborghini Muzi Yeni. iki numaralı Rice Hallelujah. Rice Hallelujah Matsunyane. üç dört iki burası için e, arkadaşlar yeterli duruyor şu anda. Altıncı koşu tabela ayağındayız. Şartlı üç ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu. Evet. Burada yedi numaralı You Can You Can't Hurry Love. Ee, aşkta acele edemezsin. Evet. E, Muzi Yeni ile Muzaffer abi güzel bir atılım yiyorsa ismi iyi. beş numaralı Ocean Warrior Matsunyane. bir numaralı Doktor Dolittle, Dolittle, Dolittle. Doktor Dolittle Calvin Habib ve altı numaralı Sudden Star Ryan Munger. Yani burada yedi, beş, bir, altı dedik. iki yeri olanlar ikiyi de ilave edebilirler. Hani handikap puanı cezbedici böyle. Üçüncü birinciliğini alacağına inananlar bunu da ilave etsin arkadaşlar. Yani çok böyle cazip gibi durmayan ama enteresan bir program var bugün burada. Evet, yedinci ve son koşudayız. Ee, günün en fazla at yazacağımız yerlerden biri, beş at yazacağız buraya. yedi numaralı Special Variety Ryan Munger. üç numaralı Roha Gabriel Arena. Aslında burada yedi ve üç bana göre yeterli gibi duruyor. Bu safkan İrlanda orijin Roha. bir numaralı Mill Queen Calvin Habib. iki numaralı Midnight Gem Muzi Yeni. Ve sekiz numaralı Twice the Trip Matsunyane.
yedi, üç, bir, iki ve sekiz numaralı safkan arkadaşlar. Yani beş tane safkan burada. Evet, e, dediğim gibi herhangi bir alternatif bankomuz yok ama isterseniz yarat, tabii ki yaratabilirsiniz sizler kendiniz A G F oranlarına bakarak. E, ilk ayakta burada e, dört numarayı banko atıyoruz. Gregorius Gal. Ama dediğim gibi e, A G F oranlarında bazen hiç umulmadık şekilde A G F oranları altmış yetmişler çıkıyor. Biz de anlamıyoruz yani nasıl olduğunu, tamamıyla yurt dışındaki bahis e, oranlarına bağlı. Erken bahis oranları. Ona göre oradaki e, yaklaşık bir yirmi tane falan böyle bahis e, kurumu var. Onların e, A G F oranı onlar yaratıyor yani. Yurt dışındaki erken bahis oranı onlar yaratıyorlar. Tabii onu orada aynı zamanda oynayabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Ona göre de bir otorite sağlamışlar adamlar. İlginç yani, bir anda böyle umulmadık bir at. Arkadaşlar A G F bir çıkıyor. Turffontein'da ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bugün e, arkadaşlar şöyle bir toparlarsak eğer Kurak var. E, henüz daha listeye girmedi. E, İrlanda. Kur-, Kurak'ta eğer listeye girerse iki tane bankomuz, iki tane alternatif bankomuz var, onu söyleyeyim size. Saratoga ile ilgili güzel bir çalışma var. Bugün e, gerçekten grup koşuları var. E, bunu kaçırmayın. Saratoga ile ilgili özellikle ikinci altılı herhalde misli olacak. Evet, e, İzmir'le ilgili de premium üyelik gerekiyor. Saratoga'da olduğu gibi. Ankara yayınımız açık arkadaşlar. Evet, güzel bir cumartesi günü geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.